Şimdi okuma hatalarında yapabileceğimiz güzel şeylerden bir tanesi şu. Şöyle olur ya, denemeden çıkarsınız ve soruya tekrar bakarsınız, aa böyleymiş <laughs> dediğiniz bir an vardır. Bu gibi hataları aşmak için de zihninize onları görmeyi öğretmeniz gerekiyor. Siz kendi zihninizi eğiteceksiniz, siz kendiniz bunu öğreteceksiniz zihninize. Bunun için de ne yapabiliriz? Esasında 2 artı 2 5 bulduğumuz işlemler. Yani bu tip aşırı basit şeyler de olabilir. Herkese merhabalar, Kunduz'a Sor YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Kunduz ekibinden Ecem. Bu videomuzda dikkat hatalarını nasıl aşabiliriz bunu konuşacağız. Esasında birkaç tane dikkat hatası türü var diyebiliriz. Bunlardan ilki işlem hataları birincisi. İkincisi okuma hataları, yanlış okumayla ilgili olan hatalar. Üçüncüsü ise anlamamak, gözden kaçırmak tipi hatalar, dikkat hataları. İlk olarak işlem hatalarıyla başlayalım istiyorum. İşlem hataları esasında 2 artı 2 5 bulduğumuz işlemler. Yani bu tip aşırı basit şeyler de olabilir ama orada küçük bir sorun oluyor, bir dikkatimiz dağılıyor, bir şeyler düzenli olmuyor ve orada bir hata yapıyor oluyoruz esasında. Peki bunu aşmak için ne yapabiliriz? İlk olarak asla böyle bir sorun yaşıyorsanız aklınızdan işlem yapmayın. Hiçbir şeyi aklınızda tutmaya çalışmayın işlem sırasında. Her şeyi yazmaya çalışın lütfen. Yani 1 artı 1 topluyor olsanız dahi bunu yazın. İkincisi satır satır yapın işlemi. Bazen sayfaya çok karışık yazmak da bu işlem hatalarına sebep olabiliyor. Neyi nereden alıyorduk onu anlayamayabiliyoruz bazen. O yüzden bunu düzenli yazmak da önemli. Yani hani size hattat gibi yazın demiyorum tabii ki. Ama en azından şöyle bir baktığınızda, kontrol etmek istediğinizde adım adım hangi işlemi yapabildiğinizi siz kendiniz anlayabilin. Bu önemli. Son olarak da şöyle bir bazen 10 saniye vermek, şöyle hızlıca bir işlemleri kontrol etmek, neyi nereden aldığınıza bakmak gerçekten faydalı olabilir. Bu 10 saniyeyi bazen öğrenciler vermek istemeyebiliyor. Bunu da anlıyorum haliyle, zaman kısıtlı olduğu için. Ama o 10 saniye sizi eksi 1.25 netten kurtarabilir. O yüzden bence bu 10 saniyeyi vermeye değer. Bu 3 adım işlem hatalarını gerçekten çok büyük ölçüde azaltır. Bir bunları denemenizi öneririm. Eğer dışarıdaki denemelerde bazen yeni bir şey denemek zordur. Bu yüzden evdeki denemelerde bunu yaparak başlayabilirsiniz. Yazmak size ne kadar vakit kaybı gibi gelse de bazen bazı öğrenciler gerçekten tek bir matematik denemesinde 5-6 tane dikkat hatası yapıyor ve kesinlikle ek bir vakit vermek bence bunlar kayıplarına değer kesinlikle. Bir diğeri okuma hataları. Şimdi okuma hatalarında yapabileceğimiz güzel şeylerden bir tanesi şu. Okuma hataları genelde şöyle oluyor biliyorsunuz. İşte olumlu köklü bir soruyu olumsuz köklü gibi okuyoruz ya da tam tersi değili işte değildir okuyoruz. Neyse artık. Ya da işte hangisi çıkartılabilir diyor, çıkartılamaz okuyoruz. Neyse. Bu gibi hataları aşmak için de zihninize onları görmeyi öğretmeniz gerekiyor. Siz kendi zihninizi eğiteceksiniz. Siz kendiniz bunu öğreteceksiniz zihninize. Bunun için de ne yapabiliriz? Şöyle bir renkli kalem alıyoruz. Sınavı çözerken bunu belki ilk başta evde deneyebilirsiniz. Renkli olmasının sebebi şu. Zihninizin bunu dikkat çekecek bir şey olduğunu anlaması gerekiyor. Bu yüzden de dikkat çekici bir renk kullanmak da güzel olur. Alıyoruz, diyelim ki değildir mi yazıyor. Onu çiziyoruz. Her seferinde ama. Değildir, ulaşılabilir, ulaşılamaz. İşte neyse, soru kökü neyse ki o okuduğunuz soruda onu çiziyoruz. Bunu sonrasında denemelerinizde normal kurşun kaleminizle yapabilirsiniz. Bu genel olarak epey bir derleyip toparlayan bir alışkanlık olur ama ilerleyen zamanda hiç çizmeden de bunu dikkat etmeye başlayacak zihniniz. Çünkü onun önemli olduğunu anlamış olacak. Bu da bu yanlış okuma hatalarını epey bir düzelten konudur. Bir diğeri ise anlamamak, gözden kaçırmak gibi hatalar. Bu da genelde işte paragraflarda oluyor esasında. Ya da şöyle olur ya, denemeden çıkarsınız Ve soruya tekrar bakarsınız, aa böyleymiş <laughs> dediğiniz bir an vardır. İşte tam bunlar da bu anlamamak, gözden kaçırmak dediğimiz dikkat hatalarına giriyor. Bunun sebebi genelde denemede odağımızın kayması oluyor. Bunu aşmak için de ilk olarak şunu anlamak lazım. Ben gerçekten sınavımı doğru sırayla ve stratejiyle çözüyor muyum? Birincisi bunu anlamak gerekiyor. Bazen şöyle bir şey yaşanabiliyor. Örneğin dikkat hataları hep 35-40. Soru arasında oluyor Türkçe'de diyelim ki ya da matematikte, geometride çok fazla hata olmuş oluyor. Bu tip şeyler yaşanabiliyor. O yüzden eğer böyle bir sorun varsa ya sırayı değiştirmek düşünebileceğiniz bir şey olabilir ya da denemede o kısım geldiğinizde kendinizi biraz daha uyandırmaya çalışmak bir yol olabilir. Yani işte kendinize bak, sen burada hata yapıyordun, biraz daha dikkatini ver, biraz daha odağını ver, ezbere çözme bunları demek gerekiyor.
Deneme sıramızın önemli olduğundan bahsettik. Eğer belli bir yerde dikkat hataları toplanıyorsa deneme sıramıza kesinlikle dikkat etmeliyiz. Bir diğer konuysa denemeler arasında şöyle küçük bir es vermek ve odağımızı tazelemek gerçekten işe yarayabilir. Bunu da biliyorum, yine buna da vakit ayırmak istemiyor öğrenciler ama şöyle yani 10 saniye test arası geçişlerde durmak ve şöyle derin bir nefes almak, şöyle bir sakinleşmek, zihni tazelemek gerçekten iyi gelebilir. Bir diğer konuysa bazen bir şeyin üstüne çok çok yoğunlaştığımızda, çok yakından baktığımızda onun aslında ne olduğunu göremiyoruz arkadaşlar. Bu yüzden bir soruya çok uzun vakit vermek yerine ikinci okumadan sonra geçmek, hala yapamıyorsa ikinci kere o diyelim ki bir paragraf sorusu. Hala yapamadıysanız lütfen o paragrafı artık 3, 4, 5, 6.ya okumayın. Geçin. Büyük ihtimalle o an göremiyorsunuz. Bazen bir şeyle çok uğraştığımızda onu gerçekten göremiyoruz. O soruyu işaretleyin. Tekrar döndüğünüzde çok büyük oranda o soruyu yapabileceksiniz. Bunu mutlaka yaşamışsınızdır. Bir soruyla uğraşırsınız, uğraşırsınız, uğraşırsınız. Sonra ara verip geri dönersiniz ve soru 20 saniyede çıkıverir. Böyle şeyler de gerçekten dikkat hatasının sebeplerinden bir tanesi olabiliyor. Benim bu konuyla ilgili söylemek istediklerim şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok dikkat edin. İyi çalışmalar diliyorum. Hepinize bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.